Merhabalar. Bu videoda Salome Meca'da destekli levha analizi yapacağım. Dikdörtgen sahip levha var. Bunun eni 3 metre, boyu 5 metre. Bunu yüzey olarak alacağım. Sonra kalınlık vereceğim. Kalınlığı 5 milimetre. Bunun altında 3 tane destek profil var. Profillerin içi dolu. Yani içi boş profil değil. Bunun kalınlığı da 3 milimetre olacak. Bunun derinliği, yani dikey boyu 20 santi boyuna uzanacak. Boyu da 5 metre olacak. Salome açıyorum. Bu arada bunun tam burasından bir de diğer tarafından fixlenecek, yani sabitlenecek. Buradaki yüzeye 72 Newton'luk kuvvet uygulanacak. Salome açıyorum. Geometriye geliyorum. Buradan yüzey alacağım. Burada Z eksene bakmasını istiyorum buradan. X eksen 3 metre, Y ekseni 5 metre olsun. Tamam, burayı kapatıyorum. Bu köşenin tam eksene başlamasını istiyorum. O yüzden biraz öteye alacağım. X ekseninde 1,5 metre öteye gidecek. Y ekseninde 2,5 metre öteye gidecek. Kopya yapmasın. Burayı kapatıyorum. Boyuta geçeceğim. Ben yüzeyi daha alacağım. GZ yüzeyine geleceğim. Burada burayı 0,2 almam lazım. Çünkü derinlik 20 santi olacaktı. Boyu da 5 olacaktı. Tamam, burayı da kapatıyorum. Bunu da aynı şekilde tam buradan, yani tam kenarda olmayacak. Yani 0,75 metre içeride olacak. Bunu biraz öte yapmam lazım. X ekseninde 0,75, Y ekseninde 2,5. Çünkü tam normalde tam ortadan başlıyor. Merkezden başlıyor.
Z ekseninde biraz alta aşağı almam lazım. 20 santi derinde vardı. Dikey boyu. Yani eksi 0,1 yine yeterli. Kopya yapmasın. Tamam, böyle kapatıyorum. Bunu kopyasını alacağım tekrardan. Buradan 0.75'lik gidecek. Yani 3 adet yeterli. Desteklerin arasında yani 0.75 metre mesafe var. Burayı kapatıyorum. Buradaki levhayı ve alttaki profilleri birleştirmem gerekiyor. CTRL'ye basılı tutuyorum. Yani buradan diğer uygulamalardaki bir Boolean komutuyla aynı şekilde çalışıyor. Fuse var. Bunu seçerek direkt Apply and Close diyorum. Burada uygula kapat diyorum. Şimdi buradan yani buradaki eksenleri, yani edge'leri, bir de diğer taraftaki edge'leri seçeceğim ki daha sonra da burayı fixleyeceğim. Böyle grup oluşturacağım. Edge'e geliyorum. Eksen kapalı olsun şu anda. Tamam. Burada bir tane kaldı. Bir de basılı tutuyorum. Burayı da seçiyorum. Tamam. Buna fix diye ad vereceğim. Uygula diyorum. Kapatmıyorum. Yüzey seçeceğim. Üstteki yüzeylere 70 Newton'luk kuvvet uygulanacaktı ve buradaki yüzeye 5 mm kalınlık verecekti. Daha sonradan lazım olacak bunlar. O yüzden bunları seçip grup oluşturacağım. Alttaki profilleri de aynı şekilde üstüne seçeceğim ki bunları da 3 mm'lik kalınlık vereceğim. Levha diyelim önce. Shift'e basılı tutuyorum. Ekle diyorum. Uygula diyorum ama kapatmıyorum. Profil diyelim. Alttan profile seçeceğim. Şimdi kapatabilirim. Mesh'e geleceğim şimdi. Bu geometri seçiliyken Create Mesh diyorum. Grup oluştur, mesh oluştur diyorum. Buradan algoritmayı quadratic seçiyorum.
Tek boyutlara geleceğim. Burada bunu seçiyorum. Protezde max size seçeceğim. 1, yani 0, 10 santimetrelik bölecek. Yani maksimum boyutunu. Seçiliyken run diyorum. Tam gözükmüyor. Çünkü buradan zoom extend yapacağım. Gayet iyi mesh yaptı. Mesela örneğin burası 20 santiydi, 10 santimden böldü. Mesh kısmında yine aynı şekilde grup oluşturacağım. Burada geometriye geleceğim. Daha önceki oluşturduğum geometri buradaki grupları seçeceğim. Buna aynı şekilde yine isim vereceğim. Bunu seçiyorum. Tamam. Burada düğüm nokta seçenek olacak burada. Uygula diyorum. Çünkü daha sonra düğüm noktası yöntemiyle sabitleyeceğim orayı. Burada face seçeceğim. Yani levha diyelim. Levha seçiyorum. Uygula diyorum. Profil. Bunu seçiyorum. Şimdi kapatabilirim burayı. Tamam, gruplar buraya geldi. Start kısmına geleceğim. Burada edge ekle diyorum. Burada geçen, yani diğer videolarda yaptığımız gibi yaptığımız stage işlemler var. Bunun üstüne geldiğimiz zaman burada export command file dediğimiz zaman buradaki yaptığımız işlemlerin command'ın çıktısını veriyor bize. Ben daha önceki yaptığımız levhaya kalınlık vererek yaptığım analizde bunun çıktısını aldım. Yine aynı şekilde ona benzer işlemler yapacağız. Burada display dediği zaman ve işlemler aynı şekilde. Burada önce mesh'i ekleyeceğim. Sonra modeli belirleyeceğim. Buna bakarak ilerleyeceğim. Mesh'e geliyorum. Yine aynı şekilde burada mesh tamamlayacağım. Yaptım. Deminki oluşturduğum mesh seçtim. Formatını seçiyorum buradan. Şimdi aynı kalsın. Kapat, buraya kapatıyorum buradan. Yine aynı şekilde modeli belirleyeceğim.
Hepsi aynı yüzey olduğu için model de aynı olacak. Buradan EKT vardı. Ama yüzeyler için bunu seçiyorum. Başka herhangi bir şey kalmadı. Böyle kapatıyorum. Demek burada yüzeylere kalınlık vermem lazım. Bunu seçiyorum buradan da. Seçiyorum buradan bunu. Üstteki levhaya 5 mm kalınlık vereceğim. O yüzden önce onu seçeceğim. Levhayı seçiyorum. Seçili levha mesela sarı oluyor burada. Kalınlık 5 mm olacak. Burayı kapatıyorum. Yani daha alacağım buradan kalınlık. Ve profil seçeceğim buradan. Daha doğrusu profiller seçeceğim. Bunu da 3 mm kalınlık vereceğim. Normalde burada yüzeyler aynı eksende değil. Yani burada Y eksenindeyken diğeri YZ ekseninde. Yani dikey duruyor buraya. Onu burada söylemem gerekiyor. Ben buradan vektör seçeceğim buradan. Ben bunu buradan 0 0 1 giyeceğim. Yani Z ekseninde olduğunu söylüyor burada. Tamam, burayı da alabilirim. Burada malzeme tanımlayacağım. Malzeme çelik olacak. Yani temel değerlerini gireceğim. 210 gigapascal olacak. Kuruşluk Poisson oranı olacak. Burayı da kapatıyorum. Yani kapatmadım. Şimdi kapatayım burayı. Buradaki oluşturduğumuz modellere, yani meshlere malzeme atacağız. Hepsi için aynı malzeme zaten. O yüzden hepsini seçiyorum. Malzeme tek olduğu için başka bir seçenek yok zaten burada da. Burayı da kapatıyorum.
Buradaki şurayı fixleyeceğim. Mekanik load kısmından. Bir de yükü tanımlayacağım. Yükü yüzeye basınç uygulayacağım. O yüzden Newton biriminde olmayacak. Pascal olacak. Önce burayı seçiyorum. İki kenarı fixlemek için, yani sabitlemek için. Buradan group node seçeceğim. Burayı seçtiğim zaman iki kenardaki düğüm noktaları seçilmiş oluyor. Zaten bunu görebiliyoruz buradan. Burayı sabitleyeceğim. Burayı kapatıyorum. Yüzeye 70 Newton'luk kuvvet uygulaması gerekiyordu. Bunu basınca çevirmem lazım. Burası 3 metre, burası 5 metre, 15 olacak. Yani 70 Newton bölü 70 olacak. Burada basınç değerine gireceğim birazdan. Bunu seçiyorum buradan da. Yani grup element seçmem lazım. Buradan levhayı seçiyorum. Levhaya basınç uygulanacak. Buradan pressure'ı, basıncı 4000. Burada alt altı gidiyor. Ben burada bırakacağım. Burayı da kapatıyorum. Burada analiz seçeceğim buradan. Burada mekanik analiz, mekanik analiz. Bunları seçiyorum. Aslında buraya da bakabilirim. Şimdi yaptığım mesele load, mekanik. Burası bana şey verdi. Yeri değiştirme verecek. Deadline. Yani mekanik kısmı. İsterse burada daha sonradan seçeceğim şimdi birazdan. Burayı kapatabilirim. Acaba bir uygula diyeyim. Eksik bir şey var mı? Evet, tamam. Yük seçmemişim. Zaten tek yük var zaten load diye. Şimdi kapatabilirim. Şimdi buradan C seçeceğim buradan. C belirlemem lazım.
Şöyle buraya geleyim. Daha önceki seferde sigma normal stres, burası Q, von Mises. Ben yer değiştirmeyi bir de von Mises'e bakacağım. Von Mises stresine bakacağım. O yüzden sigma seçmeyeceğim. Sadece CQ seçecek burada. CQ L no. Burada model. Hepsini seçiyorum. Buna isim vereceğim. Stres diye. Gerilme. Bir ara işleme daha var. Ara işlem. Şimdi vereyim burada da. Aynı şekilde deminki C kalınlık gerek yaptığım işlemin adı aynı zaten burada. Peki L no seçeceğim burada yine aynı şekilde. Buraya 1 giriyorum. Burayı da sub giriyorum. Bunu daha önce de anlatmıştım zaten burayı. Burada şimdi restrain değil. Yani stres burada ara işlem olduğu için burası stres seçiyorum. Tamam, kapatabilirim. Son kere yani daha işlem var. Şimdi final olacak. CQ olacak yine de von Mises için. Geliyorum. Modeller seçiyorum. Eksik bir şey var mı? Sonuç değiştirmem lazım. Sonucu değiştirmem lazım. Buradan bir öncekini seçiyorum. Ara işlem için yaptığım sonucu. Bunu da kapatabilirim. Şimdi sonucu nereye kaydedecek? Onu göstermem lazım. Result çıktısını. Yani daha önce kaydetmedim.
Burayı kaydetsin. Şimdi sonucu da burayı alacağım yine de. Nokta diyorum. Format aynı zaten. Formatını seçiyorum buradan. Result'ta çıktılar. Yine de sonuçlar. Mesh result. Bir yeri değiştirmek için şey diyorum. Bir tane daha stres için yine mesh seçiyorum buradan. Böyle final, yani çünkü bunlar ara işlemdi. Final seçiyorum. Diyorum. Kapatabilirim burayı. Son bir kere kaydediyorum. Oraya geleceğim. Run diyeyim buradan. Tamam, işlem bitti. Sonucuna bakacağım buradan. Open Paravis diyorum. Tamam. Buradan desteğini seçiyorum. Yer değiştirme için. Bakıyorum. Yani 0,260 metrelik bir yer değişme var. Yani 260 santimetrelik bir yer değişme var. Von Mises stresine bakıyorum buradan. Pardon, von Mises. Von Mises de burada 120, yani 120 dedim, yani 1200 kilonewtonluk şey var. Kilonewton Pascal var. Stres. Maksimum olan da 380 megapascal. Analiz buraya kadardı. Burada Onun stresini gösteriyor burada. Minimum, maksimum buradaki skala. Burada yer değiştirme yine aynı şekilde. Burada minimum. Yani minimum aslında burada eksi 37 gösteriyor ama burada 0 demek, yani yuvarlayınca sıfıra gelecek. Çünkü çok, çok küçük bir değer. Maksimum değer de 0,260 metre, yani 260 santimetre bir yer değiştirme var burada. Analiz buraya kadardı. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim.